Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de Clash Royale oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun konusu şu anda ekranda gördüğünüz gibi sekizinci arenadayım ve bir tane dev sandığım var. Bunu birlikte açacağız bugün. Ayrıca diğer sandıklarımda hep bir, hepsini bir, birleştirdim. Daha doğrusu biriktirdim hepsini birlikte açmak için. Ee, hemen derseniz başlayalım, daha fazla beklemeden e, seri seri açalım bakalım nasıl olacak. E, roket çıktı. Zaten bunlardan bir şey <laughs> beklemiyorum açıkçası. Gümüşleri de açtık. Tamam, fena değil. Ücretsizlere geçelim. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Bu aralar baya güzel sandıklar çıkıyor yani, videolardan da görüyorsunuzdur. Ya çıkıyor bu aralar sandık, nazar değmesin. Ne geleceksin? Peh. Taş sandığını da açalım. Abi hiçbir şey mi çıkmaz ya? Ya hiçbir şey mi çıkmaz ya? Balon geldi. Ne geleceksin? Heh, ne olurdu ki efsane verirsen yani? Ne olurdu yani? Ne olurdu mesela? Yani neyin eksilirdi <laughs> mesela yani? Neyse. Ee, bayağı bir mega dal kavuk geldi sanırım yalnız. O güzel oldu. Şimdi arkadaşlar aslında ben görüyorsunuz buz büyücümü yükseltmesi var ama altınım az olduğu için yükseltemiyorum. Ee, yani normalde şu anda yükseltebilirim ama açıkçası ben ateş ulanı yükseltmeyi daha uygun görüyorum arkadaşlar. Ee, çünkü bayağı bir süredir bu şekilde bekliyor. Yükseltime onuncu seviye olsun bari. Yani buz büyücüsünün çok çok aşırı farkı olacağını düşünmüyorum. Bir bakalım. altmış altı artıyor canı. Aynen ya, şu ateş ulanı bir yükseltelim. Yükseltelim arkadaşlar. onuncu seviye ateş ulağımız da oldu sonunda. Güzel. Ee, şimdi aynı bu kadromla yine birlikte maç yapacağız. iki bin sekiz yüz altmış iki kupadayım. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Ee, umarım kazanırız en azından. Hep onlar geliyor artık yani bu saatten sonra dokuz çok nadiren e, rastlıyorum. Biz de böyle bir işaret çakalım. Şöyle bir buz büyüsünü geriden yolladık mı? Çok mu geriden yolladık? Ohoho. Kıvılcım diyor. Şimdi gel baba. Adamsın. Vur bir tane daha. Heh, tamam, onları aldık ya. Şimdi şöyle ee, şöyle bir atak yapacağım arkadaşlar. Bir madencili bir atak yapalım. Öldür onu. Ah be ya, buz büyücüsü ya. Neyse. Ee, taktiğini az çok anladım. Yani az çok anladım ne yapmaya çalıştığını. Ne oluyor lan? Oha abi, şu ben anlamıyorum. Hem domuz hem şey kullananlar. Ciddi söylüyorum, anlamıyorum ya. Nasıl bir destedir o yani? Enteresan. Kıvılcım var, dev var, domuz var. Ee, başka ne var? Heh, bu da varmış. Neyse en azından onu yıkalım. Güzel olur o.
Şöyle vur birkaç tane canın. Canını yerim senin ben. Bir an konuşamadım. Ee, mini Pekka'yı da yolladım ama dur bakalım sonumuz hayır olsun. Of. Çarpmayı kullanmayacağım. Tamam güzel. Ee, çarpmayı neden kullanmadım? Kıvılcımı var. Ee, başka türlü kıvılcımı engellememiz zor olur. Ağlama dostum, ağlama. Yalnız bu adam yani bir yakalarsa bizi üç taş arkadaşlar. Açık ve net söyleyeyim ben. Yani bir yakalamasına bakar bizi. Tamam. Kale zaten bizde. Şöyle bir buz büyüsü yolluyorum. O ne lan? Heh. Oha. Çüş. Çüş yani abi. Ne yaptın? Öyle insan insana vurur mu ya? O ne lan? Baba adama bak ya. Vur, vurma. Vurma, vurma, vurma. Heh. Tamam, şimdi ben tam ters yönden şöyle bir hata kalkacağım arkadaşlar. Bakalım ne yapacaksın. Dur, yollayamadım ya. Neyse tamam. Güzel. Şöyle de bir silah şöyle de yollayayım. Yollayamıyorum abi ya. Bir saate. Şu anda benim asıl amacım arkadaşlar bu kaleyi vermemek. Çünkü o kale zaten bende. E, bundan dolayı şöyle bir madenci atacağım. Ortaya atacağım böyle. Maksat savunmayı oyalasın. Aynen öyle. <laughs> Hatta gitti kaleyi bile aldı neredeyse. Tamam. Şöyle de bir alev topu yollayayım. Bol şans diyeceğim. Bravo, bol şans. İlk maçımızı kazandık. Umarım kasmaz. Umarım görüntüde falan sıkıntı olmaz ya. Çok korkuyorum hala. Ve gümüş sandığımızı aldık. yirmi yedi kupamıza kazandık. Ve arkadaşlar dediğim gibi son zamanında bayağı bir boşlamıştım oyunu. Bundan dolayı kupam bayağı bir düş-, düştü yani. Giriyordum, ara sıra oynuyordum. E, fazla ilerletemedim. Evet arkadaşlar, kayıt durdu. E, tekrardan şu anda kayda başladım. Anlamam şekilde bir telefon, e, dondu gibi oldu. Kaydı kapatmak zorunda kaldım. Girdiğim maçta kaybettim zaten. Tekrardan hemen bir aratalım. E, bir anda anlamadım. Gitti yani. Dondu bir telefon. Ne oldu? Oha. Abi yüz kupa falan var aramızda. Hayırlısı. Yenilirsek feci kupa gider. Söyleyeyim yani. Abi işte şununla bana gelme ya. Şununla bana gelme ya. Mecbur yolladım. Şu anda elimde yani çok alternatif yoktu. Madenci mi olsaydı keşke direkt atağa kalkardım ama kalkamadık. Şöyle sağdan sağdan ilerleyelim bakalım. Güzel tek. Oo, oo abi hiç yok elimde. Hiç yok elimde. Abi balon var ya bizi mahvedecek şimdi. Balon var ya bizi mahvedecek şimdi. Tamam, fazla vuramasın bari. Şöyle bir çarpma attım oraya. Bir kere vur, bir kere vur. Adamsın. Tamam. Güzel.
Ee, barbarlar. Şöyle bir gelin. Gel başkan. Bak bak bak. Hepsi ölmedi. Tamam. Bakalım. Ya az önceki maç gitmeseydi iyiydi ya. Neyse. Şimdi bu adamın balon falan var. Bundan dolayı dikkatli olmam gerekiyor. Şöyle madenci yollayacağım arkadaşlar. Aa, tam tahmin ettiğim gibi oldu. Tüh. Keşke öyle yapmasaydım. Biraz hatalı bir hamleydi. Ama bayağı vurduk. Bayağı vurduk yani. Vallahi billahi bayağı vurduk. Şimdi balon artı şey yapıyorsun sen. O ne lan? Top kuracak. Ben niye mini pe- Oha abi sende de her şey var ya. Ben niye çarpma yaptım? <laughs> Şu an çok çok feci hatalı hamleler yapıyorum arkadaşlar panikten. Niye panik oldum ki ben? Abi. Abi nereyi gördünüz ya? Nereyi gördünüz ya? Nereyi gördünüz ya? Vurma bir kere de Allah seni kahretmesin. Üf, abi iki tane savunma binası ne lan? Ne, ne psycho manyak bir adamsın sen. Ne değişik adamsın ya. Şöyle bir alev topu vurmasınlar. Sakın ha vurmasınlar. He he olur he. Manyak. Madem oradan zehir atacaksın niye şey yapıyorsun bir daha? Süre kaç? Süreye bakalım da. Ya zaten orayı aldın. Oradan sıkıntı yok da. Ben de bu tarafa aldım işte. Şöyle bir çarpma çok da gereki yoktu ama yine de attık. D balon e, problemli bir olay. Abi sen devin de bassın balonun da bassın ya. Ne işte arkadaş başımıza bela geldin sen şu anda akşam akşam. Şöyle bir ateş kurağı da attım. Hadi bakalım. Vur. Vur vur vur. Vur bir daha. Vur bir daha. Bravo. Ya yanlış hamle, yanlış hamle, yanlış hamle, yanlışlıkla bıraktım. Mini Pekka yanlışlıkla bıraktım. Çok büyük hata, çok büyük hata. Hemen hemen hemen. Nefes aldırma şuna. Şuna nefes aldırma. Şöyle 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 şöyle. Şöyle. Çabuk çabuk çabuk. Alev topu, alev topu, alev topu, alev topu, alev topu. Vurma ya, vurma. Abi olacak iş miydi bu ya? Var ya, gülüyor bir de. otuz dört kupa kaybettik. Ben size söyledim yenilsek kaybedeceğiz. Mini Pekka yanlış bıraktım ya. Silahşör bırakacaktım ben oraya. Direkt kuleye vuralım diye benim bir taktiğim vardı biliyorsunuz. Yanlışlıkla Mini Pekka yolladım abi. Tüh. Neyse. Canımız sağ olsun bakalım. Kötü oldu bu ya. Bir de gülüyor. Soytarı.
Ya abi şu atıcıdan var ya, uyuz kaptığım kadar hiçbir birimden uyuz kapmıyorum abi ya. Çarp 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 çarp. Of. Güzel. Burada Allah seni. Dev yollamadı abi önüne. Ne yolla? Oo. Oo, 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 oo. Vurma mini Pekka. Abi hangi tarafa döneyim ben bilmiyorum ki ya. Böyle bir geliş var mı? Gel böyle. Gel böyle gel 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 gel. Abi oduncu. Bak bunun kombosu ne biliyor musunuz? Oduncu, e, dev artı şey atıcı. Böyle de pis bir kombosu var yani. Çok sıkıntı combo. Ciddi söylüyorum, bize bayağı problem yaratacak. Nasıl yapacağız buna bilmiyorum. Arkadaş sen ne... Abi beni buluyor ya. Beni buluyor ya. Tamam. Ha. Ha. Çok iyi oldu. Çok da güzel iyi oldu yani. Vallahi çok iyi oldu. Çok da güzel iyi oldu. Ne yollayacaksın? Oduncu. Bak alır ha mini Pekka'yı. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Hmm. Toplayıcısı yok. Bu ayrı bir mevzu. Şöyle bir hemen abi ya. Yapma ya. Yapma ya. Yapma ya. Ha, vurdurmadık. Yapma ya. Dev yollayacak şimdi. Şöyle bir alev topu atalım buraya. Hop. Diren. Diren Erdem. Diren Erdem. Şöyle bir atalım. Şöyle de bir atalım. Ufak bir atak. Hay Allah seni. <laughs> on birinci seviye şeyler var ya. Hop. Sen ne manyak bir rakip çıktın karşımıza ya. Abi bu neymiş? Şunu şuradan alın bir. Şunu şuradan alın. Şunu şuradan alın. Allah'ınız yok mu la? Abi şu anda var ya çıldırıyorum, çıldırıyorum. Yemin ediyorum ya. Alır abi, alev topu var adamda yani. Alev topu var, alev topu. İstediğin kadar diren.
Alev topu var abi. Alev topu var abi. Alev topu var abi. Evet arkadaşlar, bu maçta yenildik. Yani saçma sapan bir bölümdü ya. Ya şu yemin ediyorum şu telefonun e, nedir? Kafayı yemesi beni bayağı düşürdü arkadaşlar. Ne güzel maçımız kazanmış ilerliyorduk. İşte bu tarz olaylar beni gerçekten oyundan bayağı soğutuyor. E, anti çıkartıyor. Mesela atıcı bana anti arkadaşlar. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Atıcı çıkartıyor karşıma sürekli böyle yenmeye başladığım zaman. Olabilir. E, sıkıntı yok, çıkarız. E, dediğim gibi bir şu e, dar zamanımı bir geçtikten sonra arkadaşlar göreceksiniz direkt e, dokuzuncu arena ayak basacağız. Böyle videoydu. Sandık açtık. Birkaç tane maç yaptık. Başarısız olduk. <laughs> Çoğunluğunda başarısız olduk. Ama canımız sağ olsun, çok da mühim değil. E, zevk için oynuyorum bu oyunu arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Sizin de böyle olmanızı tavsiye ederim. E, keyif almadıktan sonra e, oyun oynamamın pek bir manası yok benim gözümde. E, bir oyundan keyif alıyorsam oynuyorumdur. Keyif almıyorsam bırakırım giderim. E, az da ölüyordum. Sizin de böyle olmanızı tavsiye ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yine de mutlaka ama mutlaka video beğenmeyi unutmayın. Daha fazla Clash Royale için bunu asla unutmayın arkadaşlar. Size ne kadar moral verirseniz ben de o kadar daha sık getirmeye çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşçakalın.